Tokyo'nun tüm metro ağını, en iyi Japon mühendislerden bile daha hızlı ve kusursuz tasarladı. Oysa bu mimarın ne bir diploması, ne bir gözü, ne de tek bir beyin hücresi var. Adı, Blob. O sarı ve yapışkan bir kabustan fırlamış gibi görünen, zeki bir tek hücreli. Onu karmaşık bir labirente koyduğunuzda, tüm çıkmaz sokakları sadece saniyeler içinde eliyor. Besine giden en kısa yolu bulmakla kalmıyor, geçtiği yollara kimyasal izler bırakarak, asla aynı hatayı iki kez yapmıyor. Hatta onu ikiye bölerseniz, parçalar birbirini buluyor, birleşiyor ve öğrendikleri bilgiyi birbirine aktarıyor. Bu ölümsüz organizma, bize zekanın sadece beyinle ilgili olmadığını kanıtlıyor. Bilinmeyenin sınırlarında dolaşmak için aramıza katıl. Çünkü doğanın bu en tuhaf canlısına baktığımızda, korkutucu bir gerçekle yüzleşiyoruz. Aslında Tokyo'nun tüm metro ağını bir blob tasarladı.